Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, bu asr-ı saadet sohbetimizde Efendimizin hayatından hatıralarda Ümmü Mabed'i konuşacağız. Boyaya, kaleme, fırçaya ihtiyaç duymadan yapılan resimler vardır. Kelimelerle çizilirler. Okuyana böyle bir resme bakıyormuş gibi bir his verirler. Dinleyenin de içi açılır. Aydınlık yüzlü ve güzel yaratılışlıydı. Zayıf ve ince de değildi. Gözlerinin siyahı ve beyazı birbirinden iyice ayrılmıştı. Gözü kudretten sürmeliydi. Kaşlarının ucu ince, saçları koyu siyahtı. Boynunda uzunluk ve yükseklik, sakalında sıklık vardı. Uzaktan bakıldığında insanların en heybetlisiydi. Yakından bakıldığında tatlı ve hoş bir görünüşü vardı. Orta boyluydu. Bakan kimse ne uzun ne de kısa olduğunu hissederdi. Arkadaşlarının arasında en güzel görüneni ve nur yüzlü olanıydı. Kendisi ekşi ve asık suratlı değildi, güleçti diye anlatsam muazzam bir portre çizmiş olurum. Ve bu anlattığım kimdir sizce desem hepiniz güller gönderirsiniz bana. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dersiniz. Evet, Resulullah o. Bu anlattığım da Resulullah'ın hilyesi. Hilye, Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam'ın özelliklerini anlatan eserlerin adıdır. Ona yetişemeyenlerin onu görebildiği gözleridir. Ben o gözlere en ayrıntılı resmi çizen kadınım diyor Ümmü Mabed. Bir de bu portreye sustuğu zaman kendisinde ağır başlılık, konuştuğu zaman da güler yüzlülük, tatlı sözlülük vardı. Sözleri sanki dizilmiş birer inci gibi ağızdan tatlı tatlı akmaktaydı. Sözü açık ve hak ile batıl arasını ayırıcı olup ne acizlik sayılacak derecede az ne de boş ve gereksiz sayılacak kadar çoktu. Kimseyi kınamaz ve azarlamazdı diye eklersem tam manasıyla bir resim çizmiş olurum ki işte buna hilye denir.
Hilye, Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa'nın özelliklerini anlatan eserlerin adıdır dedik. Mekke-Medine yolu üzerindeki Kudeyd köyünde yaşıyordum diyor. Koyun güderek geçimimi sağlıyor ve yol üzerindeki çadırımda gelene geçene ikramda bulunuyordum. O yıl şiddetli bir kıtlık baş gösterdi. Koyunlarımı iyice besleyemediğim gibi ikram edebileceğim erzak da tükenmişti. Böyle sıkıntılı günlerden birinde yoldan geçmekte olan bir grup çadırımın önünde mola verdi ve benden hurma satın almak istedi. Kuraklık sebebiyle hiçbir şey ikram edemeyeceğimi söylerken çok mahcuptum. Ama öyle bir şey oldu ki hayretim hicabımı geride bıraktı. İçimde bir coşku, adını koyamadığım bir heyecanla olanları izledim. Yolcuların arasından bir mübarek adam kapımdaki cılız koyunu sağmak istedi. Bitkinliğinden sürüye bile yetişemeyen o koyundan bir damla bile süt çıkmayacağını söyleyerek izin istedim. Ama o mübarek adam koyuna elini sürünce gözlerime inanamadım. Sanki besili bir hayvanı sağıyormuş gibi süt akıyordu kaplara. Akıl almaz bir bereket. Bana bir tas uzattı önce. Sonra arkadaşları için de sağdı ve herkes o sütle karnını doyurdu. Koyun o kadar cana gelmişti ki misafirlerin kaplarını doldurduğu gibi ev halkına da bir tas süt çıktı. Ve yolcular yoluna devam etti. Eşim Ebu Mabed koyunları otlatıp geri döndüğünde şaşkınlığımı hala atabilmiş değildim. Süt dolu kabı görünce o da aynı şaşkınlığı yaşayarak bana sordu. Geride en cılız koyunumuzdan başkası kalmamışken nasıl oluyordu da? Tüm olanları anlattım ona. Çadırın önünde otururken gelen yolcuları burada bir müddet dinlendiklerini, hurma satın almak istediklerini, koyunun sütünden içip gittiklerini. Bir mucizeydi yaşadığımız ama eşim mucizeden çok onunla ilgilenmişti. O mübarek adamı sordu. Nasıl biriydi? Kime benziyordu? Özellikleri nelerdi? İşte o zaman çizdim kelimelerimle o resmi.
Eşime anlattıklarım Kudeyd'deki çadırımdan çıkıp kıtaları, asırları aştı. Son nebinin en fasih tasvirlerinden biri olarak onu göremeyenlerin hasretini bir nebzede olsa dindirdi. Ben o mübarek adamın kim olduğunu eşim Ebu Mabed'den öğrendim. Beni dinledikten sonra çok üzüldü. Ona rastlamayı çok arzuladığını söyledi. Hemen kalkıp yola düşerek ona yetişmek istedik ama Mekkeli müşriklerin peşinde olduğunu düşünerek iz sürmelerini kolaylaştırmaktan çekindik ve bekledik. Düşündüğümüz gibi de oldu. Kureyşliler çadırımıza kadar gelip bana o mübarek adamı ve arkadaşlarını tarif ederek oradan geçip geçmediklerini sordu. Eğer kendisine ulaşırlarsa ona zarar vereceklerini biliyordum. Sorularını geçiştirdim. Başımdan savmak istedim. Gözleri öyle dönmüştü ki beni tehdit edip zorla konuşturmaya kalkıştılar. Ama en ufak bir korku hissetmeden onları def ettim. O mübarek adamın Medine'ye ulaştığını haber alınca eşimle beraber huzuruna varıp imanımızı ve biatımızı bildirdik. Medine'de yeni bir dönem başlarken biz çadırımıza döndük ve Kudeyd'deki yaşantımıza devam ettik. Ama kaldığı yerden değil, bıraktığımız yerden. Medine'ye giderken bir sevinç, bir neşe, bir coşku bırakmıştık geride. Döndüğümüzde ona imanımızı da ekleyerek devam ettik. O mübarek adam hayatımızın miladı olmuştu. Ondan öncesi ve sonrası olarak ayrıldı yaşamımız. Karanlıktan kurtulmuştuk. Artık güneş vardı. Kuraklık bitmiş, suya kavuşmuştuk. Ona değmişti gözlerimiz ve o değmişti sözlerime. Eğer dünya işleri mecbur bırakmasaydı beni, o mübarek adamı ve o gün şahit olduğum mucizeyi anlatmak dışında bir şey konuşmazdım. Meryem'e gelen emir bana da gelseydi, susar ve gözlerimle o cılız koyunu işaret ederdim. Süt vermeye devam eden, ömrümüz boyunca bizi bereketiyle besleyen, Halife Ömer devrinde yaşanan kuraklıkta bile sabah akşam sütüyle bizi doyuran o koyunu. Günler günleri kovaladı. Allah'ın Resulü ebedi hayata irtihal etti. Hac ibadeti için yola düştüm. Kafilede onun mübarek ailesi de bulunuyordu.
Yolculuğumuzun o noktasında her şey tekrar canlandı gözümde ve herkes gözyaşlarıyla dinledi hatıramı. Benim de vadem doldu sonra. Bir hatıranın saadetiyle geçen ömrüm nihayet buldu. Ama o gün, o gün hep yaşadı. O mucize nesilden nesile ulaştı. Hepsinden de önemlisi, en güzeli hayalim gerçek oldu. Sağken adayamadığım hayatımı öldükten sonra o mübarek adamı anlatmaya adadım. Onun şemailini tasvirim Ali bin Ebi Talip ve Hint bin Ebi Hale'nin rivayetleriyle çağlar aşarken peygamber aşığı hattatların eliyle de kağıda döküldü. Dilerim ki hesap günü gelip de defterler açıldığında o hilye-i şerifler şahitlik etsin bana.